Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. beş Nisan iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, e, dünkü konuşmamız, yani iki tane konuşmamız vardı. Biri amiraller, biri yurt dışı. Herkes çeşitli yorumlarda bulunmuş, yorum yapanlar tabii ki. E, amirallerle ilgili mevzu bitmiyor. Türkiye'nin gündeminden düşmüyor. Emekli amiraller hala işte darbe şu şey teşebbüsü falan filan yani bunun. Ya emekli amiraller hiçbir şey yapamaz da dediğim gibi olay gündemi değiştirmek, e, şimşekleri başka yöne çekmek. Kardeşim bu ülkede düşünce özgürlüğü var. Herkes düşüncesini beyan edebilir. Özgürce. Bu insanlar da fikirlerini beyan etmişler. Bunun üzerine soruşturma açılması, Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklama yapması falan filan. Yani bana enteresan geliyor. Bu ülkede siktire boktan bir cami imamı her konuda fikrini beyan ediyorsa, ee, yani Türkiye'nin deniz kuvvetlerinde görev yapmış amiraller zamanında filo komutanlığı yapmış, gemi komutanlığı yapmış amirallerin de fikrini beyan etmesi ülkenin bekası için tabii ki faydalı bir şeydir. Neyse, bugünkü konumuz bu olmasın yani. Ee, herkes gibi biz de amiraller konusuna takılmayalım. Ee, muhalefetten bahsedelim ya. Şimdi Türkiye'de kaç parti var bilmiyorum veya mecliste olan partiler galiba H D P, C H P, İYİ Parti, M H P, A K P. Beş tane parti var mecliste. E, tabii A K P iktidar partisi, e, M H P'de onun şeyi, uzantısı, yalakası, artık neyi söylerseniz söyleyin. Geriye kalıyor İYİ Parti, C H P, H D P. <coughs> E, Türkiye'de muhalefet. Yani muhalefet gerçi olsa da bir işe yaramıyor da olmaması, yani ismen bir muhalefet var tabii ki ama eylemsel olarak herhangi bir muhalefet var mı? Geçenlerde çok güzel bir köşe yazısı okudum. Türkiye'nin en iyi muhalefet partisinin e, Halkın Kurtuluş Partisi olduğu söyleniyor. İYİ Parti'nin, C H P'nin ve H D P'nin ilgilenmediği, AK Parti'nin, AK Parti hükümetinin e, yaptığı bütün eylemlere karşı, özellikle devletin e, geleceğini etkileyecek eylemlere karşı Halkın Kurtuluş Partisi hep dava açıyormuş.
Hani normal şartlarda bir sürü konuda e, muhalefetten beklersiniz. Hani Anayasa Mahkemesi'ne dava açmalarını falan filan. Yok yani muhalefet derken yanlış anlamayın, C H P'den veya İYİ Parti'den beklersiniz demek istiyorum. Ee, ama yok. Bu partilerden tık çıkmazken e, Halkın Kurtuluş Partisi ve oy oranı çok çok düşük bir parti. Evet, e, her şeyi dava edebiliyormuş. İstanbul Sözleşmesi'nin iptaline karşı Anayasa Mahkemesi'ne dava açmış. Yani birçok olaya karşı dava açmış. Yani siz bunları e, muhalefet lideri lakaplı Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanından beklersiniz ki ben ondan hiçbir <laughs> beklenti içinde değilim. Yani kendine faydası olmayan adamın partisine faydası olamayacağı gibi memlekete de bir faydası olmayacağına inanıyorum. Ee, veya İYİ Parti yani tamam çok güzel fikirleri falan filan var diyeceğim ama yani yok, öyle bir şey yok orada da. Ee, H D P zaten kendi canıyla uğraşıyor. Yani beklenmeyecek küçücük bir parti, milletvekili bile yok. Hükümetin yaptığı yanlış uygulamalara, eylemlere karşı habire dava açıyormuş. Ha, davaların sonuçlarını bilmiyorum ama dava açıyor yani. E, avukatları çok iyi çalışıyormuş. E, yani takdirle izlenmesi gereken bir konu. Şimdi önümüzdeki günlerde bu Halkın Kurtuluş Partisi ile ilgili bir araştırma yapmayı düşünüyorum. Kim tarafından kurulmuş, e, vizyonları ne, misyonları ne, bunları bir araştırıp sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. E, fakat Türkiye'de muhalefet görevini yapan tek partiymiş. Evet, okuduğum bir köşe yazısından bu. Kim yazmıştı hatırlamıyorum. Üzerinden bayağı zaman geçti. En az on beş gün geçti gibime geliyor. Ee, yani Türkiye'de muhalefet deyince akla gelmesi gerekenlerle aklınızın ucundan geçmeyen muhalefet partileri var. Ve bunların içinden Halkın Kurtuluş Partisi yapması, bir muhalefet partisinin yapması gerekenleri yapıyor. Sizin oylarınızı alan muhalefet partileri bunlarla ilgilenmiyor bile. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.